Bu sezonumuza Gojo abimiz, Suguru abimiz de yanına takmış. Bağcılar kekosu gibi takılıyorlar. Leyla Leyla hareketler. Güçler kendisi için var. Zayıflar geberip gitsin kafasındalar. Hatta bunun bir tık daha ilerisi kendisine rakip olamayacakları takmama gibi bir huyları da var. Anlayacağınız bu ikisi bayağı bir fırlama gibi takılıyorlar. Oğlum ben bir ara bu ikisinin üsttekilere baş kaldıracağını falan düşünüyordum. Çünkü şöyle bir izlediğimde üsttekilere karşı bir hoşnutsuzluk, ulan bir tane koysam bir tane de yerden yiyecek gibi bir havasındalar. Aslında Gojo hala daha öyle de. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bu ikisinin net bir darbe yapmasını ben bekliyordum. Ama olmadı. Neyse konumuza dönersek bu ikilimiz bir tane kızı alıp bir tane yaşlı adamın geri gelmesine yardım edecekler. Kızın ruhu bu yaşlı adama geçecek gibi bir olay dönecek burada. Her neyse. İşte bu ikilimiz de bu özel kızı alıp oradan oraya götürecekler de keşke iş denildiği kadar kolay olsa. Şimdi bu kızın kafasına tam tamına iki yüz elli bin dolar ödül koyuyorlar. Bir ara iki milyon falan dendiydi, sonradan tekrardan iki yüz elli bin. Ya, ya değer önemli değil. İster iki milyon olsun, ister iki yüz elli bin dolar olsun. Bu kızı öldüren her türlü Japonya satın alabilecek bir duruma geliyor mu? Evet geliyor. Şimdi durum böyle olunca kızımızın da peşine bir örgüt düşüyor mu? Evet düşüyor. Peki bizim kızın zihniyeti nasıl? Kızımız diyor ki ben okula gitmek istiyorum. Son günlerimi okulda geçireceğim. Ya gerçekten sizlere soruyorum. Son gününüz olsa ve peşinizde binlerce adam olsa kaçınız okula gitme gibi bir zihniyete sahip olur? Bu bir elin parmaklarını geçmez. Ya onu geçtim. Kız böyle bir istekte bulunsa bile sizin bunu kabul etmemeniz lazım. Kendisi hem maddi anlamda bu kadar değerli hem de sizin için çok değerli bir şey. Lan bu kadar önem verdiğiniz birisini niye böyle saçma bir şekilde gönderiyorsunuz? Dibinizden ayırmasanızı. Başlarım okula gitmesine. Az derdimiz vardı, bir de bu kızın okula gitmesine çekeceğiz. Oldu. Başka bir arzun demeliydiniz. Bak hadi onlara da geçiyorum. Animenin ilerisinde kızın hizmetçisi kaçırılıyor. Bu kız da diyor ki onu kurtarmamız lazım. Sebep? Lan değerini bil geri zekalı. Sen ne kadarsın haberin var mı? Ya hadi bak bunları geçtim. Bunlar über geri zekalı mal. Peki ya sen kocacığım? Ya sen diyemedin mi? Bana ne? Ne uğraşacağım? Gereksiz işlerle uğraşmam. Ya bunları söyleyemedin mi? Niye böylesine saçma bir topa giriyorsunuz? Ya bir de şehir değiştiriyorlar sırf bundan dolayı. Ya zaten böylesine saçma bir iş yapıyorlar ya. Çok geçmeden aradığında buluyorlar. Bizim Gojo'yu kurbanlık koyun gibi adam çok güzel yüzüyor. Eee hak etti, yapacak bir şey yok. Öyle Leyla Leyla dolaşırsan olacağı bu. Ayrıca ben Megumi'nin babasını ayakta alkışlıyorum. Helal olsun lan adama. Adam tek kişi beş tane beyni yendi. Öyle bir plan yaptı ki adam ya bu işi biliyor dedim. Hatta adam saygımı öyle bir kazandı ki ilk gidiyor Gojo'yu öldürüyor.
Sonra gidiyor şu salak kızı öldürüyor. Sonra da gidiyor Suguru'nun ağzını gözünü patlatıyor. Oğlum adamın yaptığı işi yüz binleri toplasan yapamazlar. O kadar yani. Ya bu adam kötü adam gibi adam. Ya buna saygı duymayacaksın da kime saygı duyacaksın? Ben bir de bu Suguru ile Megumi'nin babasının dövüşmeden hemen önceki olan olaya değinmek istiyorum. Şimdi bizim Suguru kıza diyor ki istersen oraya gitmeyebilirsin. Yani kendini feda etmene gerek yok. Sen olmasan da başkası senin yerine geçer diyor da. Ben burada bir şey diyeceğim. Ulan madem böyle bir şey olabiliyordu. Ben niye beş bölüm izledim? Niye kendimizi bu kadar yorduk? En başta olmasaydı, hiçbir olaya girmeseydi bitip gitseydik dağılsaydık. Niye tapınağın içine girdikten sonra bunları söylüyorsun? Abi gerek yok, en başta diyeydin hepimiz kurtulsaydık. Ha bir de ayrıca bunlar o kadar hizmetçiyi kurtarmaya çalıştılar ya. Bu abimiz onu yine öldürüyor. Yani değişen hiçbir şey yok. Şu an zarar üstüne zarar. Ha, tamamıyla zaman kaybı. Ve geliyorum son fight'a. Ya abim sen o kadar Gojo'yu boğazından tutup omurilikten geçirip kuyruk sokumuna kadar kesmiş olabilirsin. Ama bu onun öldüğü veya öleceği anlamına gelmez. Ya artık kötü adamlar olarak şunu anlayın. Bir insanın boğazını kesmediğin sürece teknik olarak o ölmüş sayılmıyor. Ya animelerde bu böyle. Boğazı kesilmeden ölen tek insanlar kötü adamlar. İyi adamı öldüreceksen boğazını kesmek zorundasın. E tabi bizim adam boğazı kesmeyince ne oluyor? Gojo'muz teknik olarak God mode açıyor ve buna tek atıyor. E yapacak bir şey yok. Ha, yine abime saygım var. Ama işte Gojo ne yaparsın? Gojo dedim akan sular durur. Bundan sonra da bizim hem Gojo hem de Suguru tribe giriyorlar. Vallahi hak ettiler. Hiç kimse kusura bakmasın, sonuna kadar hak ettiler. Bu kız sizin yüzünüzden öldü. Tabi bizim Suguru bu trip işini biraz fazla abartıp başka dinin başına geçiyor, orası ayrı bir mesele ama ya ben sonuna kadar hak ettiklerini düşünüyorum. Kim ne derse desin. Biz bu sezona puan vermiyoruz. Ya tabii ki de kötü olduğundan değil. Evet istesek puan veririz. Çünkü geçmişi anlattı, bitti gitti. Bundan sonra günümüz hikayeyi anlatacak. Ama tam olarak adil olacağını düşünmüyoruz. Yani biz bu sezonun sonunu görerek nasıl devam edecekler? Bu başta gösterdiklerini o hikayede nasıl kullanacaklar? Nasıl bir etkisi olacak onu görmek istiyoruz. Niye eleştirsin yaptın sorusuna yanıt olarak da çünkü bundan sonra günümüzde geçen hikayeyi daha ayrıntılı bir şekilde eleştirebilmek için. Şimdi iki farklı hikayeyi anlattıklarından olay kaçırmayayım diye böyle bir şey yaptım. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Ya belki bu muhabbeti açtığım için size bir bıkkınlık gelmiş olabilir ama yani şu Mappa'nın gerçekten ne yapmaya çalıştığını bilen var mı? Ya yorumlara yazın. Ben araştırdım bulamadım. Ya bu adamlar kendi içerisinde bir sıkıntısı mı var? Ya bir sıkıntı mı çekiyorlar? Ya ne yapıyorlar bu adamlar? Ya çünkü bana göre bu işin gerçekten boku çıktı. Şu son iki üç senede ne kadar çok animeleri yarım bıraktılar ya. Yani artık bu, bu, bu başka bir seviye. Markalara güvenip daha fazla para kazanmak uğruna gösterdikleri mücadeleye bakar mısınız? Ben bu olayı buna yoruyorum. Başka bir açıklaması yok ki. O değil, millet buna tepki gösteriyor.
Adamların zerre umurlarında değil. En basit örnek Attack on Titan. Adamlar sırf animeyi yarım bıraktılar diye, böldüler diye geçmedikleri dalga kalmadı. Ama adamlarda tık yok. Hala daha aynısını yapmaya devam ediyorlar. Ya çünkü adamlar izlenileceğini biliyor. Kimsenin boykot etmeyeceğini biliyor. Ya biz etsek hadi biz edelim desek. Ya adamlar Türkiye'yi bir kere takmıyorlar ki. Neyin boykotunu edelim? De gençler, kimse kimseyi kandırmaz. Anime sektöründe boykot kimse etmez. Yani uğraşın, etmezler yani. Kimse o topa girmez. Ama bak ben mangakalara da acıyorum. Düşünsenize yapılması gereken ortada bir hikayeniz var ve bunu yarım yamalak yapıyorlar. Ama şimdi şöyle bir bakıyorum. Abi mangakaların da sesi çıkmıyor ki. Kimse sesini çıkarıp abi bunu yanlış yapıyorsun ben böyle istemiyorum da demiyor. Hepsi halinden memnun. E şimdi böyle olunca da adam çok rahat yapabiliyor. Yani gerçekten yaptıkları iş iş değil. Bu kadar bölme olmaz. Rezillik yani yaptıkları. Kim buna dur diyecek merak ediyorum. Neyse başınıza arttık. Başka bir seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.